Ormanlarımızın korunmasına baktığımız zaman geçmişten bugüne kadar örnekler verdim. Ama acaba biz ne kadar ormanları koruyoruz, ne kadar dikkatli oluyoruz? Kendi adıma söylüyorum. Bakın ben hukuk ofisimde şunu yapıyorum. Her bir müvekkilim adına her yıl or, e, e, ağaç dikme kampanyaları yapıyorum. Ve bugüne kadar hukuk ofisimiz olarak biz on binin üzerinde ağaç diktik. Şimdi bir bu görev, bu, bunu şunun için söylüyorum. Normalde hani bu övünme meselesi değil ama örnek olsun diye söylüyorum bunu. Yani belki birileri örnek alır, belki bir seferberlik yaparız. Bakın Türkiye'de yaklaşık on yedi milyon sekiz yüz bin öğrenci var. on sekiz milyona yakın öğrenci var. Örgün öğretimi okuyan. Ben öyle bir seferberlik yapılması lazım ki Milli Eğitim Bakanlığı ile Orman Teşkilatı, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir e, protokol imzalayarak her yıl bu öğrenciler bir tane bile olmuş olsa bir fidan diktirilmeli. Şöyle diye düşünün, her bir fidan on sekiz milyon fidana tekabül ediyor.
Milyonlarca.
Şöyle onu onla çarptığınız zaman milyonlarca ağaç yapıyor. Şimdi ben bir süre Kanada'da eğitim gördüm. Kanada'da eğitim gördüğümde şunu gördüm bakın Feridun Bey. İlkokul çocuklarının ellerine bir çöp poşeti veriyorlar. Ellerine eldiven giyiyorlar. Dışarıda çöp toplatıyorlar. Siz çöpe atmayın uyarısına gerek kalmıyor. Yani bu çocuklar büyürken çevreyi kirletmemek gerektiğini düşünüyorlar. Bakın ormanlarımıza gidin bakın. Ya bu millet temiz bir millet. Bu milletin, bu millet Müslüman bir millet. Biz İslam'ın yüzde ellisinin temizlik olduğunu bilen bir milletiz. Ve ormanlarımıza baktığınız zaman gittiğinizde orada e, mangal yapan, oturan, yeşilliği, yeşilliğin altında serinleyen, gölgeleyen, çoluğunu çocuğunu bir nefes aldıran insanlarımıza nasıl zarar verdiğini görüyoruz. Elbette ki istisnalar var ama her şeyden önce ülkesel bir seferberlik yapılması lazım. seksen beş milyon insan yaşıyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın
Yani dediğiniz gibi bu kült, kültürel bir mesele. Dolayısıyla bu kültürü yaşama, yaşama ve yaşatmamız gerekiyor ama e, dolayısıyla e, bunda çok fazla ileri merhalelere gidemediğimiz için haliyle mangalı yasaklıyoruz.
aynen öyle.
Bu da e, olması gereken.
Evet, ben, ne, bu bir, bir, ben şöyle bir şey var Feridun Bey, bizim bak, bakış açımızın şu olması gerektiğini düşünüyorum. Toplum olarak hepimiz kendimizde bir suç aramamız lazım. Yani bir başkasında değil.
Evet.
Bugün bakın burada yangından çıkmasının birçok sebebi var. Doğal sebepler var, insani kaynaklı sebepler var, işte elektrik kaynaklı sebepler var, kasıtlar var.
Kasıt var.
Birçok şeyi ortaya koyabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var, bu gerçeği, yanan gerçeğini değiştirmiyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey ne? Teşkilatların yeniden yenilenmesi, yeni modelin e, dünyaya ayak uydurması lazım. Eskideki e, yangınların çıkış nedenleri, şimdiki yangınların çıkış nedenleri farklı farklı. Yani e, buraya, burada bunlara göre öncelikle önlem alması lazım ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte teknolojinin kullanılması lazım.